Yok tamam, bu şekilde başlıyoruz.
Başkanım canlı yayındayız.
Evet, şapkayı çıkartayım.
Şimdi turnuva düzenlediniz.
Evet.
Meslektaşlarımızla birlikte bir buluşma düzenlediniz, etkinlik düzenlediniz. Bu konuyla ilgili kısa bir bilgiyle açılış yaparsanız seviniriz.
Valla inşallah devamlı hale getiririz. Bu birinci maçımız.
Evet.
İlk maçta düdüğü ben çalıyorum. Hakemliği ben yapacağım.
Evet.
Centilmence bir mücadele olmasını diliyorum. Bunların hepsi bizim meslektaşlarımız. Herkes birbirini daha iyi tanısın, kaynaşsın diye yaptığımız bir turnuva.
Evet.
İnşallah geleneksel hale gelir.
Teşekkürler.
Durum bu.
Size de başarılar. Bütün takıma başarılar.
Ben teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar. Maç birazdan başlıyor. Canlı yayında size tamamını yayınlayacağız. Üçü Optitek United, birisi Real Adisyon tarafından atıldı. 3-1 oyun devam ediyor. Evet, Mecit oyuna yeni girdi. Evet Yalçın Hocam.
Evet, günün sonunda maçımız tamamlandı.
Evet.
Kazasız belasız bitti. Pupilla ile Organik Spor arasındaki maç sonucu 6-4 Pupilla'nın üstünlüğüyle tamamlandı. Golleri de sayacak olursak Pupilla için 13 numara Hamza Aksoy 3 gol, 8 numara Ümit Yılmaz 1 gol ve 10 numara Gökhan Kılıç 2 gol. Organik Spor'da ise golleri İsmail Emre Başak 1 gol, Cem Ekinci 3 gol olarak gerçekleşti.
Evet. Pupilla Futbol Kulübü bugünkü maçını galip bitirdi. Tebrik ediyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Duygularınızı alalım. Güzel maç oldu.
Evet, rakipleri tanımaya çalışıyoruz biraz açıkçası.
Evet.
Güzel bir organizasyon. Organizasyon için öncelikle teşekkür ederiz Ayhan Başkan'a da, ekibine de.
Evet.
Birbirimizi tanıma anlamında güzel bir etkinlik olacak. Maç konusuna da gelirsek, bugün maçın yıldızı olarak ben <laughs> Hamza kardeşimi ilan ediyorum. Bütün arkadaşlarıma teşekkür ederim. Rakiplere de başarılar diliyorum.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Evet. Pupilla Futbol Kulübü şu an coşkuyla kutlamasını yapıyor. Evet.
Evet.
Ben sizi aksi kayıtlarla beraber oynarken göreceğim.
Yavuz hocamız da buradaydı. Bugün bizi yalnız bırakmadı. Ama onu da sahalarda görmek istiyoruz.
İyi bir maçtı. İnşallah iyi bir organizasyon, iyi bir çalışma bu arada. Ben de çok mutlu oldum izlemekten. Bizim sektörümüzdeki arkadaşlarımızı bir arada görmekten. Bu tarz organizasyonlar bizi hem bir arada tutuyor hem de daha sosyal alanda birbirimizi tanımamıza imkan tanıyor. Umarım daha kaliteli organizasyonları ileride daha profesyonel yaparız.
Devamı gelecektir hocam.
İnşallah.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Evet.
Evet, hiç çıkmadılar vallahi sabit.
Hocam sizi de tanıyalım. Teşekkür ederiz geldiniz.
Ben teşekkür ederim.
Hakemliğinizi yaptınız.
Ben Yalçın abimi kırmadım. Onun hatırı için geldim. Normalde profesyonel liglerde de hocalık yapıyorum.
Teşekkür ederiz. Evet.
Bal Ligi'nde de hocalık yapıyorum. 15 yıl profesyonel futbolculuk geçmişim var. 17 yıldır bir fiil antrenörüm. Bu sene biraz boşta kaldık. Hakem değilim ama idare etmeye, sizlerle birlikte olmaya geldim. Güzel bir ortam. Bu organizasyonu sağlayanlara teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Aksi kayıkların hocası da röportaj vermek istiyor.
Evet. <laughs> Bugünkü başarınızı neye borçlusunuz hocam? <laughs>
Yani öncelikle bu organizasyonu yapan bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. Gözlükler Odası vesilesiyle böyle bir şey herkes el attı. Hocamıza da teşekkür ediyorum. Geldi bugün maçımızı yönetti.
Sağ olsun.
Tabii spor yapıyoruz sonuçta. Güzel bir şey, güzel bir aktivite.
Evet.
Önemli olan burada kazanmak ya da kaybetmek değil. Önemli olan bir şeyde bir paydaşta bulunmak.
Kesinlikle. Evet.
Güzel bir maç oldu. Keyifli oldu. Ya bizim için çok keyifli olmadı belki. Kaybettik. 9 derecelik bir aks kaymamız oldu ama yapacak bir şey yok yani.
<laughs>
Bugünlük böyle oldu. İnşallah bir dahaki sefere düzeltiriz.
Bir dahaki maça inşallah.
Teşekkür ederiz herkese.
Yeni transferler bekliyoruz hocam.
Evi yeni kurulmuş bu takımız o yüzden.
Evet.
Aslında aksi kayıtlar iyi oynadı da kaleyi göremediler adamlar.
Çift köprü sıkı.
<laughs>
Karşı tarafın kalecisi çok iyi.
Evet, profesyonel.
Tabii yani.
Değil mi Burak'cığım?
<laughs> Yani lütfen kaliteli adamları seçtik.
<laughs>
Çift köprü çok uzaktan gelince hırs yapıyor.
Çok uzaktan geldik. Sonuçta 150 kilometre. Şimdi sahura gidiyoruz biz. <laughs> İnşallah sabah.
Bir de bunlar 7'si sadece. Daha kimse var orada.
Biz yedek getiremedik bugün bu arada.
Evet, iyi ki getirememişsiniz.
3 oyuncumuz da dışarıda kaldı. İyi getiremedik.
<laughs>
İyi maç olur. Daha iyi olacak inşallah ya.
Evet, teşekkür ederiz.
Bize güvenen şeyleri boşa çıkartmayacağız.
Ayağınıza sağlık. Favori takım görünüyorsunuz şu an.
Yani böyle şeylere kapılmayalım biz yine de. Biz kümede kalmak için mücadele eden bir takımız.
<laughs> İnşallah.
Yani hayalimiz şampiyonluk, hedefimiz kümede kalmak.
İnşallah istikrarla devam eder.
İnşallah. İnşallah.
<laughs> Ayağınıza sağlık. Evet, Harun Bey de yoruldu.
Emekli adamım ben abi. Beni de koşturuyorlar.
Yarım devre girdim maça.